Ne yapayım abi? Görünce ısırasım geldi kahpeler.
Abi. Görünce ısırasım geldi kahpeleri.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var. Kahpe.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe.
Sen de o arkadaşlara da emanetleri getirsin. Savaş başlasın amına koyayım.
Sen de o arkadaşlara ara. Emanetleri getirsin. Savaş başlasın amına koyayım.
Ne yapayım abi? Görünce ısırasım geldi kahpeler.
Abi. Görünce ısırasım geldi kahpeleri.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var. Kahpe.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe.
Sen de o arkadaşlara da emanetleri getirsin. Savaş başlasın amına koyayım.
Sen de o arkadaşlara ara. Emanetleri getirsin. Savaş başlasın amına koyayım.